Evet sevgili YouTube, hoş geldiniz videoya. Şimdi e, Mafia iki oynuyoruz. Vito Reis'le şehrin altını üstünü getireceğiz. Büyük bir mafya adamı olma yolunda adım adım ve emin bir şekilde ilerliyoruz. E, o yüzden izlemede kalın. Güzel güzel tatlış tatlış hikayeyi izleyelim. Haydi gidelim. Ha, şeye bağlayacaktım da ben. Dur. Böyle böyle mikrofon fiyatı çıkacak. <laughs> Zekix bir şey söyleyeyim mi? Evet. Mikrofon fiyatı böyle böyle çıkacak abi. Haklısın. Tamam abi, afiyet olsun. Afiyet bal şeker olsun. Ben yedim mi çikolatamı? Yedim.
Uh, jeez.
Oh, götür yarasını aslanım.
Look at this. Didn't know Joe could even write.
We got another job. Something really big. Stop by Freddy's tonight.
Hmm.
Bring a piece and some lockpicks.
Hmm. Freddy'nin mekanına gideceğiz. Yani şimdi biz de bir, bir mafya babası olduğumuz için tabii ki de böyle bir takım elbiseyle gitmeyecek miyiz? Elbette. İleride paramız olunca ne olacak? Smokin abi. İleride para olunca smokin. Hoş. Köpek. Hatta güzel bir C, şey çekmemiz yok mu? Arabamı alalım mı? Şimdi ee, arabayı tamir et. Para var aslında. Tamam. Bu ne? Ha, yazıları aç. Arabayı alalım. Abi çok güzel bir arabam var ya. Vallahi bak. Yola çıkalım. Güzel bir plakayla. Mor Tavşan'ın M D'si. Moderatörün Zehra'nın Z'si. Hop. Bir tık daha Zekix bugün durmuyordu. Birer lira, birer, birer lira, birer lira. Sen oraya mı döneceksin? Dön bakalım aslında. Ben de şöyle dönüyorum. Yavaş. Yavaş. Vito'ya yol verin. Sen de bir çekirdek al. Güzel güzel şey edasıyla oynuyoruz ya oyunu. Ee, bir film izlercesine. Tam ben oradan geçemem, geçemem, geçemem. Selektör. Vallahi iner döverim ha.
İner döverim beni, deli etmeyin. Abi elin arkada yürüyorsun. Ben bu arabayı buraya şöyle park etsem. Kaldırma. Çekerler mi bu arabayı burada? Ha. Çekmezler herhalde. Plakasını biliyoruz, rengini biliyoruz. Bu arabadan başka hiçbir yerde yok. Dur. Zekicim sen ne yazdın sana hemen bir bakalım. Vito Reis'in şerefine damadın dayısından bir çeyrek altın. Damadın dayısından Zekix'ten bir çeyrek altın geliyor.
<laughs> Hey, look who's here.
Kesene bereket kardeşim.
<laughs> Where the hell you been? Laying around in bed all day?
Hey, I'm entitled to a little rest after that last job, don't you think? What can I get you, sir?
I'll only take what he owes for now.
Coffee.
Bence de kahve içelim. Çünkü sabah bira içtik.
But when Alberto hears about this, the shit is gonna hit the fan.
Kafamız gitmiştir. Pardon.
Believe you me.
Tamam.
So, uh, <laughs> I heard you didn't score too big last night.
Well, it wasn't exactly my fault.
Şeyde bağışlar gözükmüyor ya. Twitch Stüdyo'da.
Shit happened.
All right, come on, relax, fellas. It's a high-risk business. If you don't like it, you can always go break your back working for peanuts down at the docks.
O kötü.
Sorry, Henry, I was just breaking balls, you know. Uh, so how about tonight? We still on for what we talked about yesterday?
Only two months?
We'll see in a minute.
That is too fucking much, too fucking many. I want my money! What? You think I'm running some kind of fucking charity here? Do it. Now!
<laughs> Kral bir sinirlenmiş.
Who was that?
Somebody you don't need to know right now. All right, listen up. There's a guy who owes the boss some money. He borrowed it to open some big jewelry store and he's not paying it back fast enough. We're gonna collect his payment tonight. In jewels. Plus, uh, a little extra for our trouble. Joe, fill him in.
Anlat.
The jewelry store's in the shopping mall in the middle of town.
Hoş geldin Zeka.
There's no guards at night, so all we gotta do is pick the lock and waltz right in.
Sounds a little too simple.
Because it is simple. Why's everything gotta be so fucking complicated with you?
Yeah, says the guy who can barely change a light bulb.
Look, don't worry. I thought of everything.
Neden işin zor tarafını görmek zorundasın diyor.
I got these phone company uniforms so we can pretend to be fixers something.
Fair enough.
Ulan bir önceki görevde içimizden
Let's go.
All right, we're gonna rob this fuck blind.
geçiyorlardı az kalsın.
All we gotta do is wait until dark.
Güzel bir soygun planı. Aa ben tövbe ederim. Abi Allah aşkına işçi bir adam sence böyle bir arabaya binebilir mi ya? Neyse. Neyse.
Hey, so how'd it go at the port?
What, you mean Derek?
Ya polis kovalacım, kovalamacası olacak. Benim araba gene haşata çıkacak değil mi ya?
Yeah, he's a piece of work, ain't he? He give you a job?
Hop ben şöyle bir yanlayayım.
Yeah. I worked some guys over.
Ne yanladım ama. Güzel yanladım.
It was small-time crap. He shakes down these hard-up dock workers just like he did my old man.
Well, you didn't have to do it. It's not like he forced you to work for him, is it?
Woohoo! Yavaş. Ay.
My mother almost did.
Quit whining and keep in touch with Derek. Trust me, he's got better jobs than shaking down wharf rats.
Tamam. Çizmedim. Hadi. Woohoo! Yerler karlı olunca biraz araba fazla kayıyor.
Ya güzel güzel işimize gidiyoruz bak. Yoldayız böyle. Tın tın yavaş. Ya ben geliyorum. Ayı yavaş. Sen de bir dur. Hop şöyle bir dönelim. Oho, yoldan kaydım. Abi burada da bir şerit mi çekseydiniz acaba? Hani tamam. Anlıyorum. Trafik akıyor. Çok az araba var. Büyük bir trafik sıkıntınız yok.
Hey, you just went through a red light.
İyi güzel hoş ama yani bir şerit çekin de biz de görelim.
Take your fucking foot off the accelerator.
Yavaşla yavaşla yavaşla.
What are you, my mother?
Yavaşla, polis var çünkü, yavaşla.
In pursuit of a speeding vehicle.
Ama yani
Copy that.
polis bey amca. Polis. Polis beni bir sal polis. Alo. Heh, tamam. Durduk yere yemin ediyorum ceza yiyecektik ya. Yollar biraz dar. Polisin yanında da böyle yanlamak peki. Ya hız sınırını bir tık geçtim diye ceza yazmak için peşimden koşuyor ama polisin yanında yanlıyorum. Selam kardeşim diyor. Yani aa. Şurada arabayı şöyle güzelinden paralel bir şekilde park edelim. Tamam. Hadi Joe kardeş. Jewelry dükkanını soymaya geldim. Bu nasıldı lan? Ha, E'ye basıyorduk değil mi? O Cankan gelmiş. Hoş geldin Cankan. F P S kaybı bir tık yaşanabiliyor. Onda evet. Oha.
What the hell is this?
Come on, boys. The cops will be here any minute. Move it.
Brian fucking O'Neill?
What the fuck is this?
You crazy bastard, what the fuck are you doing?
Hı?
Barbaro, what the hell are you doing here, you fuck?
<laughs> You're a little late, Chief. There's nothing left here for you.
Fuck off, fatso. This is our heist. You want to get out of here in one piece, you'd better hand over everything you've got.
Yeah, yeah, yeah. Well, the sign outside didn't say Brian O'Neill's place. If it did, I wouldn't have robbed it. Instead, I would have set it on fire.
All units, ten thirty-one reported at the West Side Mall. Repeat, ten thirty-one, burglary in progress.
This is car fifty-four.
We're on it.
Ya biz ne güzel soyup gidecektik abicim.
And I suggest you get lost before the cops show up.
Alacaktık paramızı, yok olacaktık yani.
Ah, fuck!
Let's get the fuck out of here.
Kiss my ass.
Oh.
Hadi biz gidelim. Suç onlara kalsın abi. Koş Vito koş.
We gotta get the fuck out of here.
The hell are you waiting for? Get 'em, lads!
Ben niye koşamıyorum lan?
Ryan, what about the cops?
Come on, let's get out of here.
Get the goddamn jewelry!
I'm trying!
Shit, cops.
Lan yürü şişko. Hadi aç artık.
Watch my ass while I open this door. Keep those assholes off my back. Almost got it. Hold them off just a little longer.
Sen git.
Come on, you piece of shit, open up. Okay, got it. We're out of here. Vito, come on.
Vito koş. Bizim şişko Joe'yu takip et.
Freeze! Police! There's no way out!
Bize mi diyor onu? Bize demiyordur herhalde. İçeride bir sürü adam vardı. Herhalde bize demiyordur.
Fuck!
<laughs> Aynen gelin gelin soyalım birlikte.
Shit, another dead end.
Ya of. Ses duyuyorum. Git.
We gotta go this way. It's our only shot.
Ha açmış. Koş.
Come on, Vito, move your ass.
Ya move your ass mi? Ben senden bir tık daha hızlıyım sanki.
Crazy? It's covered in ice. One slip and we're dead.
Way out!
We got no choice. I ain't going to the joint.
Ha ben senden bir tık daha hızlıyım gibi.
Come on, let's hurry this up. My shift's almost over. Give it up, tough guy.
Come on!
Abi ben bir tık iyi miyim sanki bu konuda? Ha? Aşağı bakma bakma.
Get your ass over here. You waiting for a formal fucking invitation?
Aşağı, aşağı bakarsan başın döner.
Over there! Shoot!
Shit.
Jesus, be careful. Almost lost you there.
Yeah, I think I just shit myself.
<laughs>
Where'd they go?
They must have gone this way, Sarge. Oh, fuck that. I don't get paid enough for this.
Ben bir tık iyiyim sanki bu konuda. Yürü.
This way. This should take us to the street.
Allah'ım şişkosu. Senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı. Yürü. Dedin kolay iş dedin.
Shit, cops.
Şöyle dedim böyle dedim. Kimseyi vurmayacaksın dedim. İki tane güvenlik var dedin.
Freeze! Police! There's no way out!
Nerede lan o? Görmüyorum. Allah belanı vermesin adam. Ha tamam. Yürü. Ya üç kişi indirdim Joe, arkasından ateş ediyorsun. Vallahi bak sıkı vereceğim beynini.
Hadi be.
Come on, pal. Let's go talk about this.
Bir çıkarsam mı kafayı?
Almost got it. Hold him off just a little longer.
Uy.
Okay, got it. We're out of here.
O oha, tek yedim.
Vito, come on.
O, o mesafeden pompalıyla beni nasıl vurabilmeyi başardın abi sen?
This way. This should take us to the street.
Na- nasıl oldu o iş? Yürü lan şişman. Gerçekten bak daha demin dediğim aynısını söyleyeceğim.
Shit!
Senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı.
Freeze! Police! There's no way out! See if we can get around behind him. Hey, asshole shot me.
Bak nazar değdi ya. Lan.
This is a brand new
Tamam yürü. O mesafeyle pompalıyla beni nasıl vurdu acaba? Ben hala oradayım. Benim kafa hala orada.
Reloading.
İlk önce şu. Öl tamam. Yanından geçti. Nerede diğeri?
Almost got it. Hold him off just a little longer.
Heh, tamam koş.
Okay, got it. We're out of here. Vito, come on.
Aç kapıyı. Aç kapıyı bezirgen başı.
Henry's never gonna believe this. <laughs> Stupid bastards. Let's go.
Haydi. Aşağı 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 aşağı. Koş lan koş. Koca köpek seni.
Fuck off, copper! I didn't do nothing.
<laughs>
I want
Look at the Irish my ass.
Who the hell was that?
Brian O'Neill, crazy Mick bastard. Not too bright. Usually works his hired muscle.
Evet çok da zeki olmadığı kesin.
Yeah, I didn't think he was the brains of the operation.
Yani öyle arabayla da girmezsin yani dükkana.
Shit, the cops. Come on, get out of the light. Let's go. Come on, come on, come on.
Don't worry. Give me a bag. I'll go ditch the goods.
Ne ara çaldık lan biz o kadar malı?
All right, pal. Meet you back home. Try not to get pinched on the way there.
Abicim gene ya bir tık G T A'yı andırıyor. Yani sonuçta oha bin dolar mı? Ha dedim ben belki buradan giderim. Olmadı. İşler düşündüğüm gibi ilerlemedi. Uğraşamayacağım şimdi picklock'la çünkü. Hiç uğraşamazdım. Polisler çok yakınımda. Allah kahretmesin. Ben bir tık aran, arandığım için şöyle mallarla birlikte bir tık uzayayım ben. Orada polis sayısı çok. Hatta bir sokakta aşağıdan uzayayım. Değil mi? Ne olur ne olmaz. Değil mi? Ne olur ne olmaz. Dur, durduk yere polislere yakalanmayalım. Hmm.
Lay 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 lay. Bizler iyi insanlarız. Ya işimde gücümde bir adamım. Tabii arkamdan polis gelmediği sürece ben bu kırmızı ışıkta geçmem. Ben bu kırmızı ışıkta geçmem abi. Bu. Yavaş. Yavaş, vallahi polis yakalayacak şimdi senin yüzünden. Tamam. Sakin sakin oynuyoruz. Bütün polis polis teşkilatı oraya gitti herhalde. Yolda bütün herkesi görüyorum. Bu kadar çok polis yoktu bu oyunda. Ben şöyle bir döneyim. Heh, tamam. Hop. Bir de şuradan dönelim. Yalnız benim araba nerede? Benim araba orada kaldı tabi. Değil mi? Allah'ım. Neden? Neden o arabaya ben çok yatırım yaptım? Neden? Neden? Neden ben? Beni bir çekil şuradan. Heh, tamam. Little Italy. Ben bir tık hızlı gidiyormuşum. L miydi o? Hız sınırı? Ha. Durduk yere polislere yakalanmayalım. Gerçi bu ara sokakta da bir şey olmaz. Bas abisi. Hiç frenlemeden dümdüz geçer. Geçti. Uhuhuhu, uhu. Vallahi yakalanıyordum az kalsın. Tamam. Abi ben koşarak şu arka kapılardan gireyim. Abi araba gitti ya. Gitti araba. Güzelim araba gitti vallahi. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Çok seri üzgünüz hatta. Kalpler kırıldı, canlar sıkıldı abisi. Olay resmen böyle. Joe'nun da evine şerefsiz Joe. Artık içeriz. Oh, yarasın aslanım ha. Hani lan nerede bu? Yatmam mı lazım? Yatmam lazım herhalde, evet. O zaman kısa bir bölüm oldu sevgili YouTube. Burada kapatalım. beşinci bölüme geçtiğimizde arkasından seri seri devam edersiniz. Videoyu beğenin, yorum yapın.
Hey there, handsome.
Uh, hi there.
Burada bizimle birlikte kalın.
Joe ain't here right now.